Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda Watch 3'ün kurulumunu yapacağız. Kuruluma geçmeden önce saatimizi 3 saat boyunca 5 volt 1 amperlik çıkışı olan bir cihazdan şarj etmemiz gerekiyor. Yok ben şarj etmeden direkt kuruluma geçmek istiyorum diyorsanız muhakkak kurulum esnasında sıkıntı çıkacaktır arkadaşlar. Ben QR kod okutarak uygulamayı buldum ama siz direkt Play Store'a veya App Store'a uygulamanın ismini yazarak uygulamayı bulabilirsiniz arkadaşlar. Biraz daha yakından göstereyim. Uygulamamızı yükleyelim ve kuruluma başlayalım. Saatimizi şarj ettik ve saatimizi açıyoruz. Saatimizin Bluetooth'a açık mı değil mi onu bir kontrol etmemiz gerekiyor. Uygulamamızı açtık. Ekipman ekle dedik ve aşağıda saatimizin ismini gördük. Tıkladık. Şu an bağlandı. Biraz bekliyoruz acele etmeden. Buradan eşleştir tıklıyoruz. Ve yine uygulamadan açmamız gereken diğer ayarları açıyoruz. Hani mesaj gelmiyor, arama yapamıyorum ve benzeri gibi şeyler yaşamamak için buradan bütün izinleri açıyoruz. Bunları yaptıktan sonra Bluetooth menüsünü açalım. Saatimizin isminin sağında bulunan i harfine tıklıyoruz ve buradaki izinleri de açmamız gerekiyor arkadaşlar. Ben saatin sesini duymak istemiyorum diyorsanız onu da buradan ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.